Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün koleksiyona yeni gelen Valorant Go 1. cilt koleksiyonunu test edeceğiz. Alıp bakacağız nasıl alınır mı alınmaz mı, mantıklı mı? Hemen alıp poligona geçelim abi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle Spectre'yi göstereyim. Silahı şöyle bir ön izlemesini yapayım ben. Yani normal Spectre şekil olarak hiçbir şey değişmemiş. Sadece üstüne bir kaplama var. Şöyle bir Killjoy kaplaması var. Dürbünle böyle görünüyor. Dürbünsüz böyle. Vuralım abi şöyle. Pek bir farkı yok yani. Şöyle göstereyim size. Bir yerde de şöyle görünüyor. Karanlıkta nasıl görünüyor onu da bakalım. Karanlıkta bir tık daha canlı görünüyor. Hemen diğer silahımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci olarak Ghost'umuz var. Şöyle çıkarayım ben Ghost'u. Ghost'ta böyle Sage deseni var üstünde. Yani bu da böyle. Şöyle baktığımızda şöyle daha detaylı olarak inceledik. Karanlıkta nasıl görünüyor acaba onu da bakalım. Hoppa. İçelim şöyle karanlık. Aynı şekilde yine canlı, daha canlı görünüyor. Ghost'un üstüne de Sage'i koymuşlar. Bu şekilde. Yerde de bu arada böyle görünüyor. Yere attığınızda. Hemen diğer silahımıza geçelim. Bir diğer silahımız ise şöyle abi, Guardian. Guardian'da da böyle Cypher deseni var. Çıkarışı böyle. Böyle içinde duruyor sanki, değil mi? Şeffaf. Şöyle görünüyor. Hemen bir alıştırma diyelim. Bu şekilde dürbünü böyle. Şu şekil görünüyor. Bir yere atalım abi. Şöyle yerde de bu şekil görünüyor.
Evet, karanlıkta da bu şekilde görünüyor. Hemen gösterelim. Bu şekilde. Zoom'u açınca böyle. Hemen diğer silahımıza geçelim. Evet, şimdi de sırada Phantom var. Phantom'da bu şekilde üstünde Reyna var. Şöyle ön izlemesini yapalım. Sıkıştırma diyelim. Ya sesi aynı. Sadece üstündeki desen farklı. Zoom'u da böyle. Birazdan Deathmatch'te de deneyeceğiz bunu. Karanlıkta nasıl görünüyor onu da gösterelim hemen. Hop. Yani aynı şekilde daha canlı görünüyor. Yerde de şu şekilde. Biraz Nebula'ya benzemiş. Hemen ölüm oyununa geçelim. Evet, hemen bir ölüm maçı başladık seri. Hop güm. Güm. Ah be, olmadı neyse. Aşağı mı atladı dedim mi? Aynen, aşağı atlamış. Sen de öl. Ah be. Taba bakarken öldük. Aa, oradaki hareket yaktı bizi. Öndekini vurmuyor, beni vuruyor adam ya. Evet, ısınma turu bitti. Bu arada bu setin fiyatı 8850 BP. Ya alınır mı diye sorarsanız alınmaz bence. Çünkü çok bir şeyi yok. Şekil olarak, ses olarak, animasyonu yok, özel bitirişi yok. Ama tabii hoşunuza gittiyse alabilirsiniz. Pahalı yani, genel olarak set olarak da pahalı. Bir tek anahtarlıkları falan güzel, kartları da güzel. Bu arada ilk maçım. Biz hemen bir B Heaven'a gidelim.
Burada bekleyelim abi. Geleni indirelim. Gel. Bu arada kartlar ve spreyler de bu şekilde, anahtarlıklarda. Reyna'nın kartı, sprey, Killjoy, Sage aynı şekilde spreyi, kartı, Jett'in kartı, Killjoy'un yine kartı böyle. Anahtarlıklara geldik. Anahtarlıkla böyle. Bunlar bu arada paketle %70 indirimli oluyor. Bıçak paketle ücretsiz. Göstermedim bıçağı. Bıçak şöyle direkt. Pek bir şey yok bunun da. Bir animasyonu var. O kadar. Bu şekildeydi. Odin almış ya. Ezik. Gel bakayım.
Ya pusuyorlar ya ca çalıyorlar ya.
Kadar vur. Başkası alsın. Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.